Hasan Aydın Motovlog kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün harika bir haberle sizlerleyim. Geçen dönemlerde biliyorsunuz motosiklet fuarı olmuştu. Ben oraya gittim. Tabii gezdim dolaştım. Gezerken bir tane yağ markasına denk geldim. Arkadaşlar Brava yağı. Orada bize test makinesinde yağın kalitesini, uzun ömürlü olduğunu ve bazı katkılarla e, garantili motorların motordan çıkmayacağını bize bunları söylediler. Tabii sadece söylemle kalmadılar. Güzel bir şekilde de bize gösterdiler. Orada test yaptılar. İlgilendiler. Allah razı olsun hepsinden. Gerçekten çok ilgilendiler. Eğer biz bu yağı beğenirsek, çünkü şimdi motorumuza koyacağız. Kendi makinamızda deneyeceğiz. Sizlere önermeden önce kendi makinamda deneyeceğim. Ve iki gün boyunca deneyeceğim. Koyduktan sonra, sadece ilk gün koyduktan sonra gelip de sizlere yağ çok iyi falan demeyeceğim. İki gün deneme yapacağız. Selamünaleyküm. Önce bir benzinimizi alalım tabii. Benzin aldıktan sonra vlogumuza devam edeceğiz dostlar. Onun öncesinde benzin alana kadar size ufaktan anlatayım. Arkadaşlar dediğim gibi fuara gittim. Fuarda böyle bir Brava yağıyla karşılaştım. Sağ olsun motovlogçu dayı. Şuraya da e, linkini bırakıyorum. Kendisi çok sevdiğim bir abim olur. Beni aradı. Dedi ki böyle böyle kardeşim gel. Brava yağı diye bir yağ var. Ben de kendim de kullanıyorum. Memnunum. Kendisinde G S bin iki yüz var ve Hayabusa var. E, kullanıyorum. Gel bak dedi, test yapalım sana dedi. Yağ dedi beğeniyorum dedi. Sana dedi tavsiye ederim dedi. Ben de bunun üzerine tabii ki gittim. Ee, orada Uğur abim beni karşıladı. Brava yağ benim yetkilisi. Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşımızı bekliyoruz. Kendisi de gelecekmiş. Benimle birlikte vlog çekmek istedi. Brava yağına gelince bugün Brava yağını koyacağım. Eski yağdan memnunum. Sıkıntı yok dediğim gibi ama titremesini kesmiyor. Vites geçişleri ister istemez sertleşiyor. Orada bize söyledikleri Ee, Uğur abinin ve test yapan bir abimiz daha vardı. İsmini şu an hatırlayamıyorum ama kendisine buradan çok selam söylüyorum. O abimiz bize söyledi vites geçişlerinde yumuşama, yağ ömrünün uzaması, birçok şey söyledi. Hepsinin testini yapacağız ve sizlerle paylaşacağım dostlar. İnşallah, inşallah memnun kalırız. Gerçekten memnun kalmak istiyoruz. Özellikle bizim motorcular bu yağlardan e, gerçekten çekiyoruz. Yalan yok. Özellikle vites geçişlerimiz aşırı sertleşiyor. Neden sertleşiyor bilmiyorum. Orada bize dediğim gibi güzel testler uyguladılar. Ee, inşallah, inşallah ben de memnun kalırsam Honda'ya koyacağım, kendi motoruma koyacağım. Memnun kalırsam sizle de paylaşacağım. Ve bana memnun kaldığıma dair bir kod verecekler. Ve bu koddan sizler de yararlanarak benim takipçilerim, beni seven insanlar, beni seven motosiklet kullanıcıları bunlardan yararlanarak indirim kazanacaklar dostlar. Daha onların detaylarına girmedik. Neden girmedik? Çünkü yağı benim test edip e, gerçekten bu yağ iyi, kullanılabilir, motora sağlıklı deyip bu işin içinden çıkmam lazım. Yağ koymadan önce motorda olanları size söyleyeyim arkadaşlar. Çok dikkat ettim. Eskiden dikkat etmiyordum. Şimdi dikkat ettim. Motorda titreme var. Aşırı bir titreme var. Tek silindir fakat bu kadar titremenin olması gerçekten normal değil diye hep düşünmüştüm zaten. Ee, Bu titremeyi keserse ben çok memnun olacağım zaten. Vites geçişlerinde bir, iki, üç gerçekten çok sert ve üç dörtte ufak tefek sertler oluyor. Çünkü motor hızlandığından dolayı o devir aralığında atarsanız eğer vites yumuşak olarak görebilirsiniz. Ama yüksek hızlarda vites geçişleri gerçekten çok sertleşiyor. Motora bir şey mi oldu? Aşağıdan bir çart diye bir ses geliyor. Motor mu indi aşağı? Bir şey mi oldu diye tereddütte bırakıyor. Çok büyük kazaya sebebiyet verebilecek potansiyelde şeyler. O yüzden onları eğer gerçekten kesebilecekse Brava'ya ben kesinlikle herkese tavsiye edeceğim. Bu şekilde dostlar. Şimdi arkadaşımızı bekleyelim. Vloga devam edeceğiz. Tekrardan e, vlog içerisinde motoru inceleyeceğim. Vlog içerisinde motoru inceleyeceğim. Ekstra bir şey görürsem, ekstra bir şey duyarsam, ekstralar olursa zaten sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bir de şunlardan da bahsetmek istiyorum. Bu sade bir yağ testi. Motor yağı testi. Brava'nın katkıları var arkadaşlar. Yakıt katkısı var. Yağ katkısı var. Artı e, zincir temizleme spreyi var. Çok mükemmel. Hem temizleyici hem yağlayıcı özelliği var. Tutunma özelliği var. Orada da testini sağladık. Onların testini de yapacağım. Ama şu anlık sadece ne yağ bakımından bakıyoruz Brava'ya. Motor yağı bakımından bakıyoruz. İlerleyen dönemlerde ise inşallah diğer şeyleri de test edip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, e, birazdan arkadaşımız gelir. on dakika içinde gelecek ve tekrardan vlogumuza geçeceğiz. Öncelikle top speed yapacağız. Bak bunu söylemeyi unuttum. Top speed yapıp top speed'de değişiklikler var mı? Onlara bakacağız. Vites geçişlerinde değişiklikler var mı? Bunlara bakacağız. Bu şekilde vlogumuzu bitireceğiz arkadaşlar. Araya da vlogun arasına da yağ değişiminden çok kısa bir e, kesit koyacağım. Yağı değiştirdiğime dair, yağı koyduğuma dair. Çünkü biliyorsunuz bu sosyal medyada çok yalanlar dönüyor. Bize yalan olmayacağını sizlere göstererek plakamı, hatta plakayı değil motorun kendisini göstererek e, yağ koyduğumu e, gösteren bir video çekeceğiz dostlar. Bu şekilde şimdi kısa ve özet geçmek gerekirse neye bakacağız? Brava yağı öncesi ve Brava yağı sonrasında neler değişti? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Tekrardan yine top speed yapacağım. Bunu test etmek amaçlı şu an hatırlamıyorum çünkü. Bir top speed yapacağız, sonra yağ değişimine geçeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi top speed'imizi yapalım. Evet, arkadaşımız geldi. Birazdan top speed denemesi yapacağız. Bakalım yağ öncesinde top speed ne göreceğiz? Bakacağız. Zaten gerekli şeyleri zaten anlattım arkadaş gelmeden size. Şimdi sadece bir top speed deneyeceğiz. Sonra yallah motora Brava'ya koymaya. Sonra Brava yağından sonra neler değişti? Neler oldu? Neler bitti? Onları size göstereceğim inşallah. Arkadaşlar şimdi top speed denemesine gidiyoruz. Zaten vites geçişleri sert bak. Bak çat çat ayağıma efsane vuruyor. Siz duymuyorsunuz belki ama titreme de belli. Ellerim aşağı bak nasıl titriyor. Ellerim şu anda titriyor yani.
Bakalım inşallah güzel olur da ya alırız ya.
He?
İnşallah beğenirim ya da alırız diyorum.
İnşallah. Güzelse ben de değiştiririm hemen.
Vallahi arkadaşların hepsini önereceğim öyle bir şey olursa. İnşallah bakacağız. Şu anda eski yağ deneme yapıyoruz. Yeni yağ koyacağız. Bir daha deneyeceğiz bakalım.
İnşallah. Performans bekliyoruz.
İnşallah. <laughs> Uğur abi bunları duy Uğur abi. Bak motorcular çok üzgün bu konuda. İnşallah sizin yağınız vesile olur da
Önemli olan yüksek devirlere çıkınca bakalım nasıl tepki verecek.
bakacağız. Hepsini test ediyoruz dostlar.
Peki.
Tek tek test edeceğiz. Motorda titreme var. Vites geçişleri sert. Ee, bir de top speed'e bakacağız. Top speed'de de zaten bunların üçünde de değişiklik varsa bu yağ almamamızın hiçbir sebebi yok yani. Onu da söyleyeyim. Ama inşallah testten geçer. Geçmezse de paylaşacağım bu videoyu. Yalan yok. Geçmezse de paylaşacağım. Ee, yapacak bir şey yok artık. Nasip kısmet diyelim. Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. <laughs> Neyse konumuz farklı yerlere gidiyor.
Tamam.
İbrahim abi buradan sana da selam olsun bu arada. Birazdan top speed'e yaklaşacağım. Böyle göreceksiniz kadroyu. Evet arkadaşlar, toplam bir nokta üç litre koyduk. Şimdi normalde bir nokta dört litre diyor ama içinde e, yoğun yağ olduğu için bazen yağ kalabiliyor. Biz bir nokta üç litre koyduk. Bir arkadaşımızdan yardım alarak motoru dikleyeceğiz ve buradaki yağ seviyesine bakacağız. Ayhan kardeşim bir sana zahmet motoru dikler misin? Evet, şu an tam dik mi?
Evet.
Bak şu an tam dik. Yağ seviyesi gayet güzel e, durumda. Çok az daha ekleyeceğiz. Çok minik bir dokunuş yapacağız. Evet arkadaşlar, Brava yağını koyduk. Şimdi teste gideceğiz. Teste gidiyoruz. Top speed testine gidiyoruz. Diğer testlerden başarılı olarak geçti arkadaşlar. Neden derseniz titreşimi gerçekten kesti. Yani böyle hissedebileceğiniz kadar kesti. Zaten vites geçişlerinde söylemeye değecek bir şey yok. Muazzam bir şekilde yumuşadı arkadaşlar. İki günlük test yaptım buna. Ortalama ee, şöyle diyeyim size altı yüz kilometre, altı yüz kilometre falan yapmışımdır bu yağıyla. Ve gerçekten memnunum. Ee, şimdi çıktık yola. Birazdan testimizi yapacağız. Normalde normalde ee, top speed kanka iki gün önce top speed yaptık ya. yüz yetmiş falan da değil mi? yüz yetmiş bandı.
Aynen yüz yetmiş civarıydı.
Aynen. Evet arkadaşlar, yüz yetmiş bandında dedi motorunuzu. Şimdi ise testimizi yapacağız. Bu arada dediğim gibi diğer testlerden geçti. Motorun yağını koyduktan iki gün sonra tekrardan inceledim motoru. Abi hiçbir şekilde vites geçişlerinde sertlik yok.
Titreşimde muazzam bir şekilde azalma var. Komple kesiyor diyemem, kesmiyor. Ama bu da malum motor tek silindir. Tek silindir olduğundan dolayı titreme var. Sonuçta içeride bir piston çalışıyor. Tek piston yukarı aşağı yaptıktan sonra dengeleyici bir piston, ekstra bir piston olmadığı için bu titremeye önüne geçemezsiniz dostlar. Şimdi tekrardan bir top speed deneyeceğiz. Tekrardan bir top speed deneyeceğiz. Bakalım neyi göreceğiz, ne yapacağız bilmiyorum. İnşallah farklılık vardır. Ben umuyorum ki farklılık olacak. Ve bundan sonra Brava yağıyla yolumuza devam edeceğiz dostlar. Eğer gerçekten farklılık varsa e, size çok güzel bir indirim kodu da e, bağış edeceğim. İndirim kodu da söyleyeceğim. Bu şekilde indirim kodundan faydalanabilirsiniz. Ama öncelikle testimizi yapalım. McDonald's'a gideceğiz. Zaten McDonald's'ı biliyorsunuz. McDonald's'a gideceğiz. McDonald's'a size gerekli açıklamayı yapacağım. Hadi bakalım geçelim test, top speed testimize. McDonald's'a arkadaşımızla buluşalım. Ufaktan ufaktan bir konuşma yapalım. Selamünaleyküm.
Kaç attın?
yüz seksen bir.
Valla çok iyi.
Ha, vallahi bu muazzam bir fark var. Ben şimdi en yakın zamanda Uğur abiyle görüşeyim. İndirim kodunu alayım. Bütün arkadaşlarımıza yayalım abi. Evet arkadaşlar, e, top speed'imizi denedik. Yağı denedik. Yağ gerçekten güzel. İnşallah sizlere de bunu önereceğim. Şimdi en yakın zamanda Uğur abiyle görüşeceğim. Daha doğrusu görüşmüştüm. Memnun kaldığımda Hasan on indirim kodunu verecekti bize. İnşallah sizlere de güzel bir indirim kodu sağlayıp yağdan faydalanmanızı sağlayacağım. Ben yağdan memnunum. Gerçekten memnunum. Ortalama beş yüz altı yüz kilometre kullandım. Hiç durmaksızın aralıksız kullandım. Yağı incelttim. Yağ ısındı. İnşallah sizler de e, bu yağdan faydalanırsınız. Memnun kalırsınız. Ben kullandığım şeyi size öneriyorum. Sizler de bu yağı kullanarak bana dua edeceksiniz, emin olun. Evet, ufak bir kapanış yapalım arkadaşlar. Meşhur kapanışımızı yapalım. Şimdi ee, indirim kodunu aldıktan sonra sizlerle paylaşacağım ama Hasan on diye siz aklınıza yazabilirsiniz. Ee, Hasan on koduyla indirimli yağınızı Brava sitesinden w w w nokta brava nokta com'dan indirimle alabilirsiniz arkadaşlar. Necdet kardeşimiz de ben de koyacağım diyor. Ve gerçekten <laughs> gerçekten memnun kaldığını, ben memnun kaldığım için o da ben de koyup ben de test etmek istiyorum diyor. Onun motorunda da test videosu yapacağız. Sonuçta sadece bir motorda değil, birçok motorda test videosu yapacağız. Halil motoru da koyarız. Selamun aleyküm kanka. Brava yağının tanıtımını yapıyoruz kardeşim ya. Brava yağını duydum daha önce. Duydun değil mi? Artık bol bol duyacaksın. <laughs> Şimdi testini yaptım kanka. Yağı değiştirdim. E, teste çıktım. Top speed'de ortalama yedi sekiz kilometre hız fark ediyor. Vites geçişleri bayağı bir yumuşadı. E, Mo- motosikletin vibrasyonunu da baya baya belli edecek kadar şey var.
İyi, hayırlısı bakalım.
Vallahi bakacağız. Elimizden geldiği kadar herkese önereceğiz. Uğur abi buradan sana çok çok selam olsun. İnşallah en yakın zamanda e, Bravo ile çalışmaya devam ediyoruz. E sekiz yüz mü? Ey maşallah. Bütün motorları deneyeceğiz dostlar. Sadece C B R iki yüz elli ile kalmayacağız. Hadi görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. İndirim koduyla sizlerle buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet.